Tamam. Hı hı. Tamam.
Kapat o telefonu. Kapat.
Ben arayacağım sizi birazdan, arayacağım.
Benden habersiz Gülben'le görüşmüşsün. Boş yere kıza umut vermişsin. Senin nedir ya niyetin?
Arkadaşça görüşmek sadece niyetim. Sen demedin mi hiç arkadaşı yok diye? Alt tarafı bir çay içtik, ne var bunda?
Senin alt tarafı içtiğin o çay yüzünden o kız şu an o halde. Senin hafızanda sorun mu var Esat? Ne yaşadığını ne çabuk unuttun.
Ben mi getirdim ya onu bu hale?
Sen o artık adına ne diyeceğimi bilemediğim kız arkadaşın Esra.
Kız arkadaşım falan değil o Han.
Neden kaldın o zaman onun evinde? Takılacak başka yer bulamadınız mı? Gülben'in sizi görebileceğini nasıl düşünmezsin?
Ya ne takılması ya? Takılmak için gitmedim ben oraya. Biraz sakin olur musun artık?
Kız arkadaşına söyle hemen evimden taşınsın. Ne halt yiyecekse gitsin uzakta yesin. Cüneyt'le mi görüşür, seninle mi takılır sabahlar, artık ne yapıyorsa yapsın.
Sözlerine dikkat et Han. Yakışıyor mu ya sana böyle konuşmak?
Esat, ben bana yakışanı yapacağım noktayı çoktan geçtim. Sizi uyarıyorum. Her ne sebeple olursa olsun Gülben'le bir daha görüşmeye kalkarsan
Ne olurmuş ya kalkarsam? Ne yaparsın? Söylesene. Söyle, beni de mi korkutacaksın? İşe yaramadı ama korkmadım. Masama bir heykel bırak istersen. Kız korktuğu için gittim kaldım onun evine. Senden korktuğu için. Bütün gece orada oturdum, senin öyle bir herif olmadığını anlattım ona. Ben yanılmışım herhalde. Şu hale bak ya. Gözün döndüğü zaman bambaşka bir adam oluyorsun sen.
sen daha hiçbir şey görmedin. Gülben'e bir daha yaklaşmayacaksın.
Ona acıdığım için gitmedim onun yanına. Onun yanında mutlu hissettiğim için görüştüm Gülben'le ben. Buna inanmak neden bu kadar zor ya senin için? Neden yani? Belki de benim Gülben'i gördüğüm yerde bir sorun yoktur. Belki senin Gülben'i görüşünde bir sorun vardır. Ona acıyan ben değilim. Sensindir belki.
Ben bir tek sana acıyorum Esat. O kadın seni parmağında oynatıyor Esat. Acınacak haldesin.
Tamam. İstifamı yollarım yarın.
İyi edersin.
Gülben'den uzak durmayacağım. Ne yaparsan yap. Korkmuyorum senden.